Hi YouTube, herkese merhaba. Kapıyı iki kere çalma oyununda beraberiz. Yeni bir seri, yeni bir serüven. Aslında bu oyunu Twitch'te canlı yayın olarak yapmak vardı. Lakin internetim pek el vermediği için geniş kapsamlı altyapı falan sağ sorunlar. Ee, ben de dedim ki normal kayıt olarak bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Oyunun konusu ne? Kapıyı iki kere çalma. Türkçe gördüğünüz üzere dil seçeneği otomatikman Türkçe vardı zaten Steam'de. Çok tavsiye ediliyordu. Ee, kendisine küsmüş bir kız çocuğunun annesini kurtarması konu alınıyor. Bir şehir, e, bir şehir hikayesine dayanıyor. Cadılar falan. İşte kızımız annesine küsmüş. Annesi de e, zorlu bir yolda kızını kurtarmaya çalışıyor. Kendisine döndürmeye çalışıyor. Öyle mi diyeyim? Yani ben çok bilmiyorum. Hani izlemedim, okuduğum kadarıyla biliyorum. Bakalım neler olacak. Kızımızı annesine döndürebilecek miyiz? Hepsini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım o zaman. Yeni oyun diyorum. Umarım kasmaz, umarım kasmaz. Ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Ne diyoruz? Kapıyı iki kere çalma. Hadi bakalım. Neler olacak, neler olacak göreceğiz. Yani çekim çekerken sıkıntı olacağını pek sanmıyorum ama yayına veremiyorum. YouTube çok şanslısınız. Eğer olursa çok şanslısınız diyorum. Birinci bölümle bir ön izleme çekeriz. Bakalım nasıl oluyor. Evet, başlıyoruz. Telefon çalıyor. Ah, buradayız. Telefon. Benim telefonum. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Gece oynamasa mıydım acaba ya? Şu an... Abi telefonu nasıl bakacağım? Bir saniye. Canım bir saniye. Telefon çıkar mısın? Yastık. Chloe yazmış. Rahat bırak lan beni demiş. Tamam. Kapat telefonu. Yastık alalım. Aa, eğilme falan nasıl? Çok güzel. Nice abi. Koşmamız var. Mum aldık. Yakayım mı mumu? Şamdanı ateşe yak. Vallahi ama. Nasıl yakacağım? Ha, tamam. Basit. Kim o? Kim o? Abi gece gece oynamasa mıydık? Perdeleri çekemiyor muyuz? <gasps> Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse yok. Burada yokum ben. Ee, Ha. E, Gali Vadilerinin güney ucunda kıymet, kıymeti bilinememiş bir mimari örneği bulunmaktadır. Tarzını bin yedi yüzlerin sonlarından alan bu yapının merkezinde aslen Orta Çağ'dan kalma dikdörtgen bir kule, olağan dışı ta-, e, tasarımını birbirine bağlayan bir iç avlu bulunmakta. İçerisinde bir giriş salonu, misafir odası, mutfak ve yemek odası. Okey abi. Bak. Allah kitap aşkına fırlat. Bak gidin. Bu biz miyiz? Bu da bizim çocuğumuz mu? Abi benim sinir sistemim çöktü ya. Bunları açamıyor muyum? Sandalye alabiliyor muyum? Hayır. Hayır, etrafa bakacağım. Bu bir ilk bakış sonuç nihayetinde. Siz de biliyorsunuz. Bu kim? Ha, çevirebiliyoruz. Abi çok gergin bir ortam değil mi? Şamdanı yakmak istiyorum. Tamam. İçimden bir ses sanki böyle bir şey olacak. Ben böyle çığlık atacakmışım gibi hissediyorum. Umarım bu içimdeki ses beni yanıltıyordur. Lütfen içimdeki ses beni yanılt. Kübra sakın korkma. Merhaba. Kübra'cığım sakın korkma. Açmıyorum telefon telefon gece gece ya, nedir bu? Neden ışıkları kapattın? Senden nefret ediyorum. Evladım ben kapatmadım. O kim? Ya o kim? Ne oldu? Ben gidiyorum. Allah rızası için yapmayın. Gece oynamayacağım ben bu oyunu. Böyle bir karar aldım şu an. Tablolardan nefret ederim. Chloe. Ben değilim tatlım. Chloe'nin günlüğü on Ekim iki bin on altı. Yıllar önce beni o kadar o, o kadar terk etti. Şimdi ise öylece hayatıma geri girip her şey yolundaymış gibi davranmamı bekliyor. Hiçbir şeyin yanında olduğu yok. Keşke defolup gitse. Süslü püslü işiyle ve kocaman eviyle beni etkilemeye çalışıyor. Ama beni terk ettiği gerçeği ortaya kaldırmıyor. Bu yüzden ondan nefret ediyorum. Artık iki yabancı gibiyiz. O annem olmaya uygun değil ve zaten muhtemelen benden sıkıldığı ve beni tekrar eve geri yollayacak. Hayır hayır. A- abi kızımız... Ee, Burası kilitli mi? Kilitli. Tövbe bismillah. Yavaş döneyim bundan sonra. Chloe, ışıkları ben kapatmadım kızım. Kızım o kapı da kapanmış. Annem. Annesinin gülü. Chloe. Chloe. Chloe ben çok korkuyorum Chloe. Arkadaşlar unutmayın, altını çiziyorum. Bu bir ilk bakış, tamam mı? <gasps> Vallahi ilk bakış. Yemin ediyorum bu bir ilk bakış. Allah belanı. Gece gece ben bu oyunu niye oynuyorum? Abi aç aç kapıyı aç. Allah rızası için kapıyı açar mısın kapıyı? Kapıyı aç. Ben çok gerildim şu an. Dolunay var. Dolunay iyi değildir. Biz de şey duvara bir şey atabiliyor muyuz? Lan! Şşt! Ey! Git lan! Şeytan! İblis! Kötü ruh! Git! Chloe, annem hiç duvarları tekmelemek yakışıyor mu sana? Chloe! Chloe! Bebeğim, niye böyle şeyler yapıyorsun? Bir görev falan bir şey var mı? Merak ettim. Hayır yok galiba. Chloe. Abi senden korkan senin gibi olsun evlat. Evlat çocuk. Ulan Chloe. Korkmuyorum abiler, tamam bak rahat net gidiyorum. Burası da kilitli zaten. Okuyalım. Ödüllü sanatçı heykeltıraş Jessica Webb. Thomas'ın başarısının ardındaki hikaye. İlham her yerden ve her şeyden gelebilir. Benimki bu dünyayla olan ilişkimden ve kendimi bağlı hissettiklerimden geliyor. dokuz yaşından beri sanatçı olmak istediğimi biliyordum ama kapı çok sürekli çalıyor, tık tık. Kapı iki kere çalma diyor. Ee, sürekli kirle oynuyordum ama şekil vermeye dair bir yeteneğim olduğunu keşfetmem ergenliğimi buldu. O kapı çok hızlı olmaya başladı. O günden beri de buna bayılıyorum. İnsanlar olarak kurduğumuz bağlara hayranım. Bence bu dünyadaki en üç... Ama Allah belanı vermesin. Tamam ya. Tamam yeter ya. Aynada kendimizi görebilseydik bence daha şeker. Bu aynalar iyi değil. Bence.
Chloe? Annem? Annesinin gülü? Chloe, petekler çalışıyor mudur? <gasps> Ananı! Ha! <gasps> Çok ayıp Chloe. Anne, anneciğim niye kırıyorsun? Ben bir şey atıyor muyum sana? Annenin yerlerde... Biz annesiyiz bu arada. Netim yani o konuda. Şu an. Oku. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Esirgeme Kurumu iki Eylül iki bin on altı Geçici ve yer velayet emri. Saygıdeğer Jessica Webb. Jessica biziz galiba. Tom, Jessica Webb Thomas Hanım. Lütfen mektubu Chloe N. Webb hakkında bir mutabakat olarak görün. Sağlanan deliller ve Chloe'nin rızası ışı, e, ışığında kızınızın denemelik velayetini alabileceğinizi bildirmekten mutluluk. Denemelik velayet mi? Yani bir saniye. Velayet babadaymış biz. Neden? What? Konaklama süresinde anlaşmaya vardığınızda size son bir onay mektubu yollayacağız. Saygılarımla Julia Andrews, Çocuk Esirgeme Kurumu. Kızımızın geçici velayetini almışız abi. İlaçlar. Chloe. Hep de bir baykuş resimleri falan. Bak teyp falan açmayın. Bak aynalardan bir şey istemiyorum ne olur. Bence burada kalalım mı bir denemelik olarak? Bir deneme ilk bakış olsun, tamam mı bu oyunun? İlk, kapıyı iki kere tıklama. <gasps> Deneme. Denemelik olsun. Allah rızası için. Kapıyı aç. Kapat. Aç. Açmıyor. Bence burada deneme yayını olsun. Ee, <laughs> arkadaşlar cidden deneme olsun. Ee, zaten bir on bir dakika olmuş. Birazcık daha mı gidelim? Ne on bir dakikada ne yapalım diyeceksiniz. Haliyle katılıyorum size. Devam edelim o zaman. Chloe. Yalnız biz böyle kızımız bize mahzene mi giriyoruz? E kilitli burası. Chloe. Annesinin gülü. Bir dakika abiler.
Tık tık. Ne yapayım camda? <gasps> Ama yani yakışıyor mu ha? Vicdansız köpekler. Gece gece yani inanın gece olmasa korkmam yani. Ben ve gece korkmak ama bir kapıda bir şey yapsanız ne yaşanacak? Chloe. Tık tık. Tık tık açılmıyor. Ne yapayım? Ben de tıklatayım mı? <gasps> Annesi gülü. Ne yapıyor o? Telefona bak diyor. Bakmayayım. Beni yine terk edeceksin değil mi? Seni çıkarcı sürtük. Ter Aa annem. Chloe. Chloe yemin ederim öyle bir şey yok. Arkadaşlar tamam. Yeter. Ben gerildim. Ben <laughs> gerildim. on dört dakika bence başlangıç şeyi için çok güzel. Chloe camdan bize bakıp tehdit ederken ben daha fazla bu oyunu böyle bu seferlik gecenin saat ikisinde yapamayacağım. Bence yeterli. Yani e, bakın size şöyle ışıkları da kapatırsam bence çok haklı olduğumu anlayacaksınız. Böyle karanlıkta oynuyorum aslında. Size ben ekstra ışık açtım. Hani bakın size süreyi de dolduruyorum. Hadi on beş dakika olsun. <laughs> Ya ne var kızım? Anne Allah belamı versin ki ben bu oyunu kapatıyorum şu an. Şu an kapatıyorum. Arkadan Chloe geliyor değişik bir şekilde. Yapamıyorum arkadaşlar. Gitmiyor. Gece gece gitmiyor gerçekten. Ama buna devam edeceğiz tabii ki. Tık tık kapıyı iki kere çalma. Devam edecek. Harikasınız.